Sizce burası neresi? Sapanca mı, Sakarya mı, Maşukiye mi yoksa Tekirdağ mı? Belki de Şile. Bilemediniz arkadaşlar. Burası İstanbul'un göbeğinde bir yer. Burası Kütükev. Kahvaltılarıyla meşhur bir yer. Sizin için Kütükev'e geldim. iki yüzden fazla kahvaltı çeşidinin tadına tek tek bakacağım. Siz de hazırsanız gelin lezzetlere birlikte bakalım. Evet, herkesin merak ettiği o meşhur Kütükev'deyiz. Yanımda Tufan Usta var. Bize buranın kahvaltıları hakkında bilgi verecek. Tufan Usta, buranın kahvaltıları çok meşhur. Bize bilgi verir misin?
Evet. Ee, yaklaşık burası yirmi yedi yirmi sekiz yıllık bir mekandır. Ee, iki yüz yirmi çeşitle yüz elli yedi çeşit arasında kahvaltımız vardır. Açık büfe kahvaltı cumartesi ve pazar günü verilmektedir. Ee, cumartesi biraz daha sakin ama pazar günü daha yoğun oluyor. Ee, onun dışında e, akşamları alakart, dünya mutfağı, işte Konya etli ekmeği, pizzası, makarnası, salatası, bir de nargile kafesi olmak kaydıyla gece normalde yazın üçe kadar, kışın da e, bir ile iki arası kapatıyoruz.
Yani gece bir ile iki arası.
Tabii tabii bir iki e, kışın, yazın da üçe kadar devam ediyor.
Hı hı. Konum olarak çok özel bir yerdesiniz. Sanki Sapanca'da, e, Sakarya'dasınız ama İstanbul'un da merkezindesiniz. İçine girince öyle bir hava veriyor.
Ee, evet, öyle bir hava veriyor, özellikle kütük olmasından dolayı kaynaklanıyor. Bir de e, Sarıyer'den Tekirdağ'a kadar böyle bizim gibi bu kadar çeşitte yaklaşık iki yüz elli ile yüz elli yedi çeşit aralığında bir açık büfe yapan hiç kimse yok.
Bildiğim kadarıyla kahvaltı konseptiniz açık büfe.
Açık büfe. E, hafta içi de serpme kahvaltımız var.
Hı hı.
İki kişilik olmak kaydıyla serpme kahvaltımız var. Açık büfe kahvaltımızda cumartesi pazar günü veriyoruz. Sabah saat sekizde başlıyor. Öğlen e, iki ile üç arasına kadar devam ediyor.
Bir de buranın kapasitesiyle ilgili bahsedelim. Kaç kişi kapasiteli?
Yaklaşık kapasitemiz e, tam net olmamak kaydıyla üç yüz elli kişilik. E, böyle küçük organizasyonlar da yapıyoruz. Bunun içinde işte neler var? E, küçük nişanlar, sözdür, e, onun dışında düğün yeme. Bunları da yapıyoruz. Ramazan'da iftariyelik ve e, iftar yemekleri, gece sahur yemekleri veriyoruz.
Konum olarak buraya e, kahvaltı yapmak isteyenler nasıl gelebilirler arabalarıyla ya da toplu ulaşımla?
Toplu ulaşımla metrobüsle gelebilirler. Ee, Zeytinburnu durağında inip bir on dakika gibi yürüyebilirler veya İncirli'de inip on dakika tekrar geriye yürüyebilirler. Veya araçla gelirlerse Zeytinburnu istikametinden gelip Kale Center'ın önünden dönüp buraya gelebilirler. Ee, onun dışında Avcılar yönünden gelen yine şurada Zeytinburnu girişinden köprünün altından E beş kenarından direkt buraya gelebilirler. Yani ulaşım her konuda rahat.
Hem toplu ulaşım hem de bireysel olarak gelebilir.
Ama evet, daha ziyade hep buraya gelenler kendi araçlarıyla geliyor. Onun için tercih ediyorlar burayı. Sakin, atmosferi güzel, e, ağaçların altında.
Çocuk oyun alanı da gördük.
Tabii çocuk oyun alanımız da var. E, aile yeri burası.
Öyle.
Özellikle aile yeri. Yani ha Sapanca'da kahvaltı yapmışsın, ha burada kahvaltı yapmışsın.
Hı hı. Ürünlerinizi nereden alıyorsunuz? Yani çok doğal ürünleriniz var.
Ürünlerimizi özellikle patronumuz Süleyman Bey seçerek alır. Yani hiçbir etiketsiz ve markasız ürünümüz yoktur.
Hı hı.
E, peynirlerde de öyle. E, etimizi kasaptan alıyoruz veya metroyu tercih ediyoruz. Onun dışında başka yani böyle e, şeyden, toptancıdan falan et almıyoruz. Ya metrodan seçerek alıyoruz ya da kasaptan alıyoruz.
Anladım, seçerek alıyorsunuz.
Kendi çalıştığımız kasabımızdan alıyoruz. Ee, ürünlerimizi de Süleyman Bey genellikle şey metroyu tercih ediyor. Kaliteli ürünler tercih ediyor. Buranın zaten tercih edilmesinin sebebi de kaliteli ürünler olması.
Anladım.
Yani on bir ile on üç çeşit arası peynir kullanıyoruz açık büfe kahvaltıda. Ve bunların hepsi elit peynirler.
Hı hı.
Yani rakam olarak yüksek olan peynirler ama kaliteli peynirler. Zeytin yine öyle yedi sekiz çeşit zeytin kullanıyoruz. Ve bu zeytinlerin hepsi de kalibresi üç yüz altmışın üstünde olan zeytinler. Yani kaliteli ürün kullanıyoruz. Müşteri de bunu gördüğü için tercih ediyor. Tatlılarımız öyle dört beş çeşit kahvaltıda tatlı veriyoruz yani ki bunu birçok yerde vermiyorlar. Ama biz kahvaltıda kekinden tutun sütlacından, supangelesinden, e, helvasına kadar hepsini veriyoruz.
Hı.
Balımız Sivas ve Kars'tan geliyor.
Hı.
Balımız petek baldır. Süzme balımız da var ama petek bal da koyuyoruz. Özellikle ağırlığımız petek bal.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür
Yağış yağır damla damla, kulağıma pıçıldar da sevir Allah dedi zamanla. Düzeler bu da keçer, yağış yağır damla damla, kulağıma pıçıldar da sevir Allah dedi zamanla. Düzeler döner.
Lezzetli bir videonun daha sonuna geldik. İstanbul'un göbeğinde böyle sessizlik, sakinlik, kuş sesleri içinde kahvaltı yapmak istiyorsanız Kütükev Biçilmiş Kaftan. Ben yıllardır buraya geliyorum. Buranın müdavimiyim. Burada canınız ne istiyorsa her şeyi bulup yiyebiliyorsunuz. Arada kendinizi bence ödüllendirin. Kütükev gibi yerlere gelin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lezzetli ve afiyetle kalın.